Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşim, bugün seninle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Bu konu, her insanın bir gün mutlaka yaşayacağı bir gerçek. Bu dünya, bizim asıl yurdumuz değil. Biz bu dünyaya misafir olarak geldik. Bir gün bu misafirlik sona erecek. Ve biz, asıl yurdumuz olan ahirete döneceğiz. Ölüm, bir son değildir. Aslında her şey. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşim, ölümle başlar. Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyurur, her nefis ölümü tadacaktır. Bu ayet bize gösteriyor ki, ölüm herkes içindir. Zengin fakir, genç yaşlı fark etmez. Herkes ölecek ve herkes hesaba çekilecektir. Peki, ölümden sonra ne olacak? İlk durak, kabir. İnsan öldüğünde, ruhu bedeninden ayrılır. Ölümle başlar. Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyurur. Eğer kişi mümin ise, ruhu güzel bir şekilde alınır. Ruhu güzel kokularla göğe yükseltilir. Ama kişi inkarcı veya günahkar ise, ruhu zorla alınır. Kötü kokularla yükselir ve kabre konur. Kabre giren insan, artık yalnızdır. Onunla gelen hiçbir mal, mülk, dost yoktur. Sadece amelleri onunladır. Namazı, orucu, sadakası, sabrı ve niyeti. Kabre konulan kişi, orada yeni bir hayata başlar. İşte buna, kabir hayatı, denir. Kabirde ilk gece çok önemlidir. Kişi orada ilk defa gerçek yalnızlığı yaşar. Ve kabre iki melek gelir, Münker ve Nekir. Bu iki melek, kişiye üç önemli soru sorar. Birincisi, Rabbin kim? İkincisi, peygamberin kim? Üçüncüsü, dinin ne? Bu sorulara cevap vermek, sadece dil ile olmaz. Kalp neye bağlıysa, cevap da ona göre gelir. Eğer kişi dur. Sadece amelleri onunla dünyadayken Allah'a inanmış, ona kulluk etmişse şöyle der, Rabbim Allah'tır. Peygamberim Muhammed'dir. Dinim İslam'dır. Ama kişi dünya hayatında Allah'ı unutmuşsa, salih ameller işlememişse, o zaman dili tutulur ve sadece bilmiyorum diyebilir. O an dil değil, kalp konuşur. Eğer kişi imanla yaşamışsa, kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Mezarı genişletilir, nurla doldurulur. Kabirde huzur içinde bekler. Cennetten bir pencere açılır ve güzel kokular gelir. Ama kişi gafletle yaşamışsa, kabri cehennem çukurlarından bir çukur olur. Mezarı daraltılır, baskı yapılır. Karanlık, korku ve azap içinde bekler. Kabir, kıyamete kadar sürecek bir bekleyiş yeridir. Peygamber Efendimiz buyurur, kabir, ya cennet bahçelerinden bir bahçedir, ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur.
Bu hadis bize gösteriyor ki, kabir azabı gerçektir. Ve oradan kurtulmak için dünyadayken hazırlık yapmalıyız. Peki, kabir azabından korunmak için ne yapmalıyız? Öncelikle, namazlarımızı dosdoğru kılmalıyız. Yalan söylememeliyiz. Zina, faiz, içki ve kul hakkı gibi büyük günahlardan uzak durmalıyız. Kur'an okumalı, anlamaya çalışmalı, hayatımıza uygulamalıyız. Peygamberimizin sünnetine uymalıyız. Her gece istiğfar etmeli, dua etmeliyiz. Bir insan ne kadar ilim bilirse bilsin, eğer kalbinde Allah korkusu yoksa, o bilgi onu kurtarmaz. Allah katında değerli olan şey, takva yani Allah'tan korkarak yaşamak, günahlardan sakınmaktır. Peygamber Efendimiz buyurur, lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın. Çünkü ölümü hatırlayan kişi, kibir yapamaz, israf edemez, haksızlık yapamaz. Ölümü düşünen kişi, dünya hırsından uzak durur. İnsanlara karşı daha merhametli olur. Kalbi yumuşar, dili temizlenir, eli hayra yönelir. Değerli kardeşim, bir gün hepimiz kabre gireceğiz. Ama orada nasıl karşılanacağımız, bugün nasıl yaşadığımıza bağlıdır. Bu hayat bir fırsattır. Şu an nefes alıyoruz. Hala tövbe edebiliriz. Hala Rabbimize dönebiliriz. Gel, bu dünya geçmeden, ölüm gelmeden, pişman olmadan önce Allah'a yönel. Kalbini temizle, dilini zikirle süsle, secdeye daha sık git, namazlarını ihmal etme, anne babana güzel davran, kul hakkı yeme ve her gece Rabbine şöyle dua et: Allah'ım, beni affet. Beni doğru yolda sabit kıl. Ölüm anında bana yardım et. Kabri bana cennet bahçesi yap. Peygamberimiz Muhammed'e komşu eyle. Amin. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Unutma kardeşim, kabir karanlık değil, ışıkla dolabilir. Yeter ki dünyada o ışığı sen yak.